Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu video serimizde tablolar nedir? HTML'de tablolar nasıl kullanılır? Örnekleri nelerdir? Bunu sizlere aktaracağım. Hadi gelin hemen birlikte başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bir önceki video serimizden kalan HTML'ler, şu an ben Berk HTML üzerinden devam edeceğim. Şimdi öncelikle tabloları anlamamız için gelin sizlerle bir Google araması yapacağız. V3 table yazdık, tamam mı? HTML tables linkine geldim. Buradan girdim. Ben bu siteyi kullanmayı seviyorum. Siz de bu siteden olabildiğince yararlanın. Hatta benim derslerimden sonra da buradaki tutorial'ları, yani buradaki anlatılanları da öğrenmeniz sizin bayağı yararınıza ve faydanıza olacaktır. Şimdi gelin burada birlikte bakalım. Tablolar arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere hani web sitelerinde görmüşsünüzdür ya da e-devlette ya da herhangi bir yerde genelde aynı yapıya sahip, hani bir bilgi verme amaçlı, daha düzenli bir bilgi verme amacı güdülmüş bir HTML elementi gibi düşünebilirsiniz. Hani bu tablolar nerede var hocam başka? Mesela Excel'de var, değil mi? Hani Excel'de bir günün sonunda bir tablo. Şimdi görmüş olduğunuz üzere şurada bir başlığı var bu tablonun. Aynı zamanda altında da bu tabloyla ilişkili veriler var. Mesela bir company, yani bir şirket varmış. Bu şirketle alakalı altta gördüğünüz şu isimler bu şirketlerin isimleri. Contact varmış. Hani bu şirkette contact, iletişime geçilmesi gereken kişi gibi düşünebilirsiniz. Mesela Ernst Handel şirketinde Roland Mendel diye bir abimiz varmış. İnşallah erkektir. <laughs> Kadınsa da kusura bakmayın. Böyle bir arkadaş varmış. Bu arkadaşla iletişime geçebileceğinizi söylüyor. Ve country'sinden bahsetmiş. Mesela bu veri setinin company'sinin mesela Ernst Handel olduğunu, contact'ının Roland Mendel olduğunu ve country'sinde Avustralya olduğunu görebiliyoruz. Hani bu şekilde anlamlı hale getirildiğini görebilirsiniz. Şimdi bir tablo yapısında arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere nasıl başlanıyor, değil mi? Tablo ben nasıl yaratırım? En basitinden tablonun bir iskeleti var. Hatta daha fazla konuşmayalım. Gelin bunları birlikte görelim. Şimdi geldim ben buradaki kalabalığı sildim. Şunları da kapattım. Şimdi buradaki kodu kopyaladım, yapıştırdım. Bu linki de ben paylaşacağım altta, merak etmeyin ama Google'dan da bulmayı gösterdim. Şimdi bunu böyle yapıştırdık. Bakalım bizde ne oldu? Bak, fark ettiysen bizde renkler, çizikler, cartlar, curtlar yok. Ama genel iskeleti burada. Hatta buradan sağ klik inspect yaptığında, şunu da şöyle aşağıya aldığında, şunu da birazcık kaldıralım ki siz de görün. Kameramdan dolayı göremeyebilirsiniz ama şu an gözüküyor. Bak şimdi. Tables senin tablon body'nin içinde burada var. Bak, body'nin içinde tablon buraya gelmiş. Çok güzel bir şekilde. CSS'lerini bir sonraki videomda göstereceğim. Ama hani bunun CSS'leri var arkadaşlar. Hani o şuradaki görmüş olduğunuz şekle biz de getirebiliyoruz. Sadece bunlar CSS'de yapılıyor ama bu videonun konusu sadece HTML. Şimdi burada bakın table var. Table elementini içinde. Arkadaşlar, table böyle genel bir element, tamam mı? Bu içindeki Bütün çocukları arkadaşları kapsayan taşıyıcı ana elemente. Şimdi bunun içinde de arkadaşlar bir tane tbody diye yeni bir elementimiz gelmiş. Şurada görmüş olduğunuz üzere. Ama bak fark ettiysen burada tbody yok, değil mi? Buraya geliyor. DOM bunu, burası DOM. Bunu sizin için hallediyor, tamam mı? Bunu çok da şey yapmanıza gerek yok. Şu an bilmenize gerek yok. Ama bunu siz de ekleyebiliyorsunuz. Hani ona da takılmayın. Şimdi ne yapmış? Tbody'nin içinde arkadaşlar TR'ler var, TR'ler var, TR'ler var. Buradaki TR'ler neye tekabül ediyor biliyor musunuz? Bence üzerine mouse'umu götürdüğümdeki mavi alanda görmüş olduğunuz üzere satırlar bunlar arkadaşlar. Her biri bir satır. Mesela birinci satırda ki başlığı TH diye geçiyor, tamam mı? Başlıkları TH olarak koyuyorsunuz. TH'ler bak görmüş olduğunuz üzere mesela bak bunu TD'ye çekseydim ne olacaktı? Bak başlık özelliğini kaybetti, gördün mü? Ama bunu TD'den TH'ye geri koyunca başlık özelliğini geri kazandı. İşte bu başlık özelliği ne işe yarıyor? Bu TH koyarsanız arkadaşlar bakın görmüş olduğunuz üzere table cell'dir, odur budur, hani böyle bir sürü CSS özelliklerini sizin için koyuyor. Ama bunu TD olarak koysaydınız bak TD'nin CSS özellikleri değişiyor. Görmüş olduğunuz üzere CTRL Z'ye bastım, geri aldım. Şimdi TH'ler burada, başlıklar birinci satırın içinde. Ondan sonraki ikinci satırda da arkadaşlar TD'ler var. TD'ler de nedir? Bir veri koyduğunuz alan aslında sizin gibi düşünebilirsiniz. Başlıklar TH, içerideki veriler de TD gibi düşünebilirsiniz. Aynı şekilde TR'ler de neydi? Satırlarda. Aynen. Buradan da satırların içindeki veri setlerini görebiliyorsunuz. Mesela bunların içini ben değiştirebilirim. Ya da ben bunların içine ne koyabilirim? Bunların içine ben span bile koyabiliyorum arkadaşlar. Şöyle selam dedik. Bak span bile ne oldu? Özelliğini aldı. Tamam mı? TH'nin içinde olduğu için. Ama ben bunu TD olarak değiştirseydim. Bak burayı değiştirdiğinde burayı değiştirmeyi de unutma. Bu açılan taraf, bu kapanan taraf. Bak değişiyor direkt, değil mi? Yani siz arkadaşlar tablonun içinde, TR'nin içinde span'dır, div'dir. Hatta başka ne kullanabiliyoruz? A tagı bile kullanabiliyoruz, değil mi? Buraya geldim, A tagı koydum. Ne olsun? Berk 2'ye gitsin. Hatırlarsınız. Bak başlığım benim link olarak değişti. Buna bastığımda Berk 2'yi açıyor. Bu genel hatlarıyla tablolar böyle. Gelin buradan devam edelim. Başka ne varmış? Try it yourself'e bastığımızda burada CSS'lerini görüyoruz. Bunları geçtik. Size anlattığımın dışında herhangi bir şey yok. Bak tablo ana taşıyıcı. Sonra satır geliyor. Satır şudur. Satırın içinde de THN başlık, başlık da budur şeklinde ilerliyor. Şimdi başka ne varmış? Her bir tablonun hücresi TD ve TD diye belirtilir, tamam mı?
Şu tablonun bir hücresi, tamam mı? Şuradan görebildiğin üzere şu bir tablonun hücresi gibi düşünebilirsin. Bak, rengi de değişiyor. Onun haricinde ne var? Satırlardan bahsetmiş. Satırların TR olduğunu biz söyledik. Aynen. Başka neden bahsetmiş? Sometimes if you wanna send ana başlık olmasını istiyorsan TD yerine de TH kullanman gerektiğini söylemiş. Biz de bunlardan zaten bahsettik, değindik. Şimdi bu T-body neymiş arkadaşlar? Groups the body content in the table. Yani tablonun içindeki gruplanmış bir content, alan, tamam mı? Sizin asıl web sitenizin alanı gibi düşünebilirsiniz. Yani ben mesela burada başka ne yapabilirim? Yeni satırlar ekleyebiliriz. Yeni bir başlık ekleyelim mesela. Burası ne olsun? Yeni başlık olsun. Ben bunu kopyaladım, yapıştırdım, kaydettim. Bak, yeni başlık geldi. Şimdi yeni başlık koyduysan yeni başlıkla orantılı olarak da yeni bir data seti koyman gerekiyor. Burası ilk satır veri seti olacak şekilde bak bunun altına geldi. Şimdi ben bunun altına da geldim. Buraya koydum. Burası ikinci satır olsun dedim. Buraya geldi. Şimdi yeni bir mesela üçüncü satırı yaratmak istiyorum. Değil mi? Ne yaparım? Kopyalamayalım. Elimizle yazalım. Gelirim burada TR'ye koyarım. Sonra gelirim buraya başlığı koyarım. Pardon. Cell'i, hücreyi koyarım. Yeni satır 1. Birinci dedik. Bak buraya geldi. Şimdi sonra ben bunun altına şu şekilde ikinciyi ve üçüncüyü koydum. Dördüncüyü de koyalım. Çünkü yeni yaratmıştık onu da. Mesela ben bunun içini boş bıraktım. Bak ne oldu? Hani böylelikle de şeyi de görmüş oluyorsunuz. Belki ben bu hücrenin içine veri koymak istemiyorum. Aynen, ama devamında gelmesini istiyorum. Bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Başka ne varmış? Başka da bir şey şu an bilmenizi gerektirecek bir şey yok gibi duruyor. Teşekkür ederim. Umarım yararlı ve faydalı olmuştur. V3'ü kesinlikle takip ediyorsunuz. Tamam mı? Burası çok önemli. Hani buralarda bir sürü sizi ilginizi çekecek şeyler var. Umarım yararlı ve faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutma lütfen.